Evet değerli takipçilerimiz, who ile başlayan basit soru cümlelerine devam ediyoruz. Yeni örnekler yazdık. Hemen inceleyelim. Who are they? Onlar kimdir? Kimlerdir? They are my students. Onlar benim arkadaşlarımdır. Tabii arkadaş, birden fazla arkadaş olduğu için are kullanmak zorundayız. Who are Ali and Ayşe? Ali ve Ayşe kimdir? İki kişi olduğu için genelde are kullandık. Ali and Ayşe are our students. Ali ve Ayşe bizim öğrencilerimizdir. My olsaydı benim öğrencilerim olurdu. Değişebiliyor buradaki kelime. Tabii Ali ve Ayşe'nin burada önemli olan they kullanmak e, gerekiyor. Daha iyi olur. Onlar bizim öğrencilerimizdir. Ve öğrencilerimizdirler. Who are your parents? Senin parent, a, ebeveyn demek. İki ebeveyn olduğu için anne baba. Parents çoğul kullanıyor. Senin ebeveynlerin kimdir? Kimlerdir? My parents kısayla they, they are Ali and Sevil. Ali ve Sevil'dir. Who are Ali's children? Ali'nin çocukları kimdir? Tekrar Ali'nin çocuklarına erkek olduğu için his children demek daha doğru. Onun çocukları are. İki kişi olduğu için are kullandık. Mehmet and Gülay. Mehmet ve Gülay'dır. Veya isme vurgu yapalım isimler. Mehmet and Gülay are his children. Mehmet ve Gülay onun çocuklarıdır. Who are Ezgi's nephews? Nephew erkek yeğen demek. Ezgi'nin erkek yeğenleri kimdir? Tekrar Ezgi'nin demeye gerek yok. Bayan olduğu için onun kelimesini tercih ederim. Her nephews, onun yeğeni are Serkan and Kayhan. Onun yeğenleri Serkan ve Kayhan'dır. Çok güzel. Ya da isimle öncelik verirsek, vurgu yapmak istersek Serkan and Kayhan are her nephews. Serkan ve Kayhan onun erkek yeğenleridir. Tekrar Ezgi istemeye gerek yok. Her kelimesi gene burada tercih edeceğiz. Who are Ayşe's nieces? Ay, niece kız yeğen demek. Nephew erkek yeğen, niece kız yeğen. Ayşe'nin kız yeğenleri kimdi? Nieces. Her nieces are Hülya and Sevilay. Onun kız yeğenleri Hülya ve Sevilay'dır. Veya her nieces yerine tabii they are desek de olur. Daha güzel olur aslında. Ya da isime öncelik verelim. Vurgu yapalım. Hülya and Sevilay are her nieces. Hülya ve Sevilay onun kız yeğenleridir. Evet, that's enough for now. Şimdilik yeterli. Thank you. See you soon.